kırk yıllık mücadelemize, ödediğimiz bedellere, verdiğimiz mücadeleye, geldiğimiz noktaya bir kez daha samimiyetle ve ön yargısız bir şekilde bakmalarını tavsiye ediyorum. Bizi düzen partileriyle karıştırmasınlar. Bizi konforlu odalarında klavye başından bu halk için herhangi bir bedel ödemeden, kılını kıpırdatmadan eleştiren kendileriyle karıştırmasınlar. Biz kararlı adımlarla yürüyoruz. Her, at, her attığımız adımın bir bedeli var. Bu bedeli siz de bilirsiniz. Kürt halkı bütün e, her sahada, her yerde cezaevleri başta olmak üzere onuruyla, mücadelesiyle devam ettiriyor. Evet değerli arkadaşlar, Kürdistan'da ön seçimlerimizi yapıp adaylarımızı açıkladık. Batı'da da adaylarımızı açıklamaya devam ediyoruz. Muhtemelen kalan aday çıkaracağımız yerlerdeki çalışmalarımız da bugün yarın son aşamasına gelecek. İnşallah her yerde size layık, sizin siyasetinizi yürütecek, sizden olan, sizin gibi düşünen arkadaşlarımızla birlikte bu seçimde hak ettiğimiz sonuca, zafere ulaştı, ulaşacağımızı belirtmek istiyorum. Evet, biraz önce de söylemiştim. İstanbul eş başkan adaylarımızı açıkladık. Sayın Meral Danış Beştaş ve Murat Çepni arkadaşlarımız. Türkiye'nin kalbi evet İstanbul'da atıyor. Bunu biz de çok iyi biliyoruz. Değerli arkadaşlar, her iki arkadaşımız da öylesine İstanbul'da aday olarak gösterilmediler. Birisi Terzi Fikri'nin geleneğinden geliyor. Diğeri Edip Solmazlar'ın geleneğinden geliyor. Her iki arkadaşımız da Terzi Fikrilerin, Ediplerin geleneğini İstanbul'da en iyi şekilde uygulayacak birikimle, yeterliğe, nitelik, niteliğe sahiptirler. İstanbul kamuoyu da Türkiye kamuoyu da bilir. İstanbul'dan ortaya çıkan adayları bir teraziye koyarsanız kimin yeterli, kimin yönetebileceğini, kimin İstanbul emekçilerinin haklarını kapsadığını aslında herkes çok iyi biliyor, görüyor. Ben arkadaşlarımızın da İstanbul'da çok iyi bir çalışmayla ediplere, fikirlere layık bir pratik ortaya koyacaklarına inanıyor. Şimdiden kendilerine başarılar diliyorum. Değerli arkadaşlar, bir söz vardır. Der ki, ehline denk gelmeyen her şey ziyan olur. Can da inci mercan da. Evet, biz de Türkiye halklarına sesleniyoruz. Gelin, yerel yönetimleri DEM'le buluşturalım diyoruz. İşi ehline verelim, kentleri özgürleştirelim, toplumcu belediyecilik anlayışını egemen kılalım. Kentlerimizi, doğamızı bu rantçıların elinden kurtaralım diyoruz. Evet değerli arkadaşlar, Ankara'yı Irkçılar arasındaki yarıştan kurtarmaya hazırız. Antalya'yı doğa talanından kurtarmaya hazırız. Başta Kürdistan'daki belediyeler olmak üzere Türkiye'deki bütün belediyeleri demokratik, şeffaf, katılımcı, halkçı, toplumcu, yerel yönetimler anlayışımızla buluşturmaya çalışıyoruz. Buluşturacağımıza eminiz. Buradan bir kez daha İstanbul'da ve diğer tüm kentlerde her bir arkadaşımıza seslenmek istiyoruz. Lütfen yaptığımız işin ağırlığını, yaptığımız işin ne kadar kıymetli olduğu bilinciyle ev ev, sokak sokak, aile aile dolaşarak mücadele etmeye arkadaşlarımızı çağırıyoruz. Haklarımızı da belirlemiş olduğumuz adaylarımız etrafında kenetlenmeye, bu onurlu görevi en iyi şekilde, en iyi sonuçlanacak biçimde yürütmeye davet ediyoruz. Dün mücadelede, bedelde, emekte bize destek veren, gözünü herhangi bir baskıdan, zordan, zulümden sakınmayan İstanbul'un Kürtleri, emekçileri, Alevileri, Terekemeleri, Azerileri eminim ki, Türkiye'nin halkları eminim ki bu adaylar arasında bir ayrım koyarak kendi adaylarını destekleyeceklerdir. Gururla ifade ediyoruz. Doğuda, batıda, kuzeyde, güneyde artık dem dema meyi, dem dema gelinmeyi, dem dema gel, gelinmeni diyoruz. Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, irade gaspı, kayyum ve ayrımcılık Kürt halkına yönelik yüz yıllık politikadır. Bakın, Cumhurbaşkanı Erdoğan daha geçen gün belediyelerimizde siyasi renge bakmadık diyor. Oysa kaçak seçmenle Kürt halkının iradesine ipotek koymaya çalışan kendisidir, partisidir. Biz diyoruz ki sen belediyelerde renge de baktın, dile de baktın, kimliğe de baktın. Oranın Kürtler tarafından yönetilip yönetilmediğine de baktın. Onun için Kürt halkının iradesine kayyum atadın iki dönemdir. Yine bir başka yerde Erdoğan iki bin on dörtte en büyük hırsızlık, en büyük yolsuzluk, milli irade hırsızlığı, milli irade yolsuzluğudur diyor. Peki Kürdistan'da kayyum atadığın kentlerde milli irade e, yolsuzluğu yok mu? Milli irade hırsızlığı yok mu diye bu salondan kendisine sormak istiyoruz. Milli iradeyi çalan, milli iradeyi çalmaya kasteden asıl hırsızdır, asıl yolsuzdur. İradeyi çalanlar da apaçık ortadadır. Değerli arkadaşlar, bunlar yetmedi. Şimdi de belediyelerde değil, Kürt halkı nerede yaşıyorsa kaçak seçmenle iradesini gasp etmeye çalışıyorlar. otuz iki Yerel seçimlerde gireceğimiz ve kazanacağımız yerde milimetrik bir hesap yapmışlar. otuz iki tane kazanacağımız belediyeye kolluk kuvvetlerini, güvenlik kuvvetlerini kaçak seçmen, hırsız seçmen, irademizi gasp edecek seçmenler kaydırıyorlar. Hani işte herkesin rengine saygı gösteriyordun, milli irade diyordun, milli iradeyi önemsiyordun. Peki bu otuz iki yerleşim yerinde kaydırdığınız bu seçmenlere ne diyeceksiniz? Bu hırsızlık değilse, irade gaspı değilse nedir? Evet, yine dün söylediğiyle çelişen, söz konusu Kürt olunca, emekçi olunca, biz olunca sözünü yutan bir iktidarla ve Cumhurbaşkanıyla karşı karşıyayız. Herkes bilsin ki hepimiz de çok iyi biliyoruz. İktidarın başı seccadede ama aklı ilededir. Bunu en iyi Kürdistan'daki uygulamalarından görüyoruz. Evet değerli arkadaşlar, Kürt halkına yüz yıllık bir ayrımcılık ve iradesizlik dayatılıyor. Açlık, yoksulluk, ırkçılık dayatılıyor. Kürt halkının tenceresi, sofrası sef- sefalete mahkum edilmeye çalışılıyor. Ama aynı zamanda Kürt, Kürt halkının siyasi iradesi de gasp ediliyor. Bakın bugün bu ülkede en düşük yıllık gelire sahip olan kentler Van, Muş, Bitlis ve Hakkari'dedir. Şimdi sizlere iki tane harita göstereceğim. Buradaki ayrımcılığı hep birlikte göreceğiz. Evet, bu haritada bu gördüğünüz gri renkler. Bakın Türkiye haritasını aslında Kürtlerin haritasını kendileri çizmişler. Bu haritayı görenler zaten yüz yıllık devlet politikasını nasıl işlediğini çok iyi görürler. Bu gri bölgelerde yaşayanlar Kürtlerdir, Kürt kentleridir. Buradaki ayrımcılığı daha önceki grup toplantımızda da dile getirmiştik. Sadece bununla yetinmiyorlar. Şimdi başka bir şey yapıyorlar. Evet, bu mor tabloda gördüğünüz kentlerde de işte kaçak seçmen taşımışlar. Buranın tamamının iradesini gasp etmek için. Şimdi değerli arkadaşlar, bu iki tabloda, bu iki renkte gördüğünüz kentlerin tamamı Kürt kentidir. Kürtler yaşıyor. Peki bu iki harita tesadüf müdür? Hayır, değildir. Bunun adı hırsızlıktır. Bunun adı yolsuzluktur. Bunun adı rengini bile bile Kürt halkının iradesini gasp etmektir. Evet, bunu biz buna itiraz ediyoruz. Türkiye'deki emekçilerin o pespaya yorum yapan, sözde kendisine muhalifim diyen, sabah akşam ağzını açıp DEM Parti niye aday çıkardı, kiminle görüştü, kime hizmet ediyor diyenleri bu haritaya bakmaya davet ediyorum. Biraz vicdanları varsa, biraz onurları varsa, biraz insanlık varsa, biraz demokratik muhal- demokratlık, muhaliflik varsa bu tablonun bence cevabını hükümete sorsunlar. Bu tabloya bizim dışımızda itiraz eden olmadı.
Bizim oylarımızı çantada keklik gören ana muhalefet partisi dahil olmak üzere. Bu tabloyu defalarca dile getir, getirmemize rağmen. Şimdi bu mor renkler niye Türkiye haritasının başka bir yerinde yok, sadece Kürtlerin yaşadığı, oy kullandığı, yerel yönetimleri kazandığı kentlerde var sorusu sadece bizim görevimiz midir? Hani bu ülkede demokratlar vardı? Hani bu ülkede Kürt halkının iradesine saygı gösterdiğini söylüyorlardı? Demek ki bunların birbirinden farkı yok. İkisi de aynıdır. Bu iki haritaya itiraz etmeyen hiç kimse, ben muhalifim, demokratım, ilericiyim, Kürt halkının demokratik çözümünü istiyorum demesinler. Buna ne biz ne siz inanacaksınız ne de halklarımız ve emekçiler inanacak. Bir de bu iki tabloyu gördünüz. Utanmadan geçen gün Ahmet'te önümüzü açın sorunlarınızı çözelim diyordu. Belki hatırlarsınız kimin söylediğini. Bakın evet biz burada sizin huzurunuzda söyleyelim. Ahmet'te Kürt, Ankara'da Kurt olarak Kürt meselesini çözemezsiniz. Bu siyasetiniz çözüm üretmez, bu siyasetiniz çatışma ve savaş üretir diyoruz. Biz diyoruz ki çözüm iradeniz var mı? Varsa buyurun. Elinizden tutan mı var? Engel mi olduk? Diyarbakır'da kimin önünde engel olduk? Buyursunlar. Bugüne kadar duydunuz mu hükümet cenahından Kürt meselesinin, özgürlükler meselesinin çözümü konusunda herhangi bir adım atıldı da karşı çıktığımızı? İşte orada Kürt buraya gelip kurt oluyorlar. Burada gelip M H P siyasetinin birer savunucusu haline dönüşüyorlar. Değerli arkadaşlar, biz de çözüm iradeleri varsa onlara diyoruz ki evet, çözüm iradeniz varsa çözümün adresini size söyleyelim. O zaman bugüne kadar demek ki onlara net bir şekilde o çözümün adresini anlatamadık herhalde. Biraz adres konusunda sanırım sorunları var. Şimdi sizin huzurunuzda, Türkiye halklarının huzurunda tekrar çözüm adresini bu meseleyi çözmek isteyenlere sunalım. Haydi buyurun o zaman. Çözüm adresi Bursa Karacabey'de Susurluk çayının aktığı ağzın az ötesindeki İmralı Adası'dır. Bundan daha bundan daha açık bir çözüm adresi olabilir mi? Tamam, bugüne kadar anlamamışlar. Bugün hadi çözüm adresini Milimetrik olarak kendilerine söyledik. Bakalım bu ülkede gerçekten bu sorunu çözüyorlar mı? Çözme iradeleri var mı? Hadi hep birlikte görelim. Evet değerli arkadaşlar, Kürt sorununda demokratik çözüm iradeleri varsa çıkıp açıklasınlar. Değil mi? Bir seçim arifesindeyiz. Ana dil hakkında ne düşünüyorlar? Siyasi tutsaklar hakkında ne düşünüyorlar? Kayyumlar hakkında ne düşünüyorlar? Güneyde, Rojava'da her gün yoksul Kürt'e yapılan operasyonlar hakkında ne düşünüyorlar? Buyursunlar, söylesinler. Biz de anlayalım gerçekten çözme iradeleri olup olmadığını. Eğer bir çözüm iradeleri varsa da huzurunuzda söz veriyoruz. En küçük zerremize kadar biz varsa bir çözüm iradesi onun yanında durmaya, onu desteklemeye hazırız. Ama yoksa direniriz. Değerli arkadaşlar, söz konusu Kürt sorununun çözümü ve çözümü olunca biz herkesle görüşürüz. Yok şununla görüştüler, bununla görüştüler gibi tartışmalar bizi tarif etmiyor. Bizim için önemli olan Kürt sorunun demokratik çözümüdür. Kürt sorunu seçimlerden önemlidir. Kürt sorunu seçilecek belediyeler önemsiz demiyorum. Onlardan daha önemlidir. Belediyelerden, makamlardan çok önemlidir. Biz Kürt sorunu çözmek isteyen iradenin önünde engel değil, destek olmaya her zaman açık olduğumuzu belirtmek istiyoruz. Bizim aday açıklamamızı da lütfen kimse pazarlık yapıyoruz gibi algılamasın. Bu kırk yıllık mücadeleye ödenen bedellere, bizim ne kadar onurlu, tutarlı bir siyaset yürüttüğümüze de bir hakarettir. Biz bunu kabul etmiyoruz. Biz değer siyaseti yapıyoruz. Biz halkımızın siyasetini, halklarımızın siyasetini yapıyoruz. Evet, bir kez daha buradan iktidara ve muhalefete, onların yandaşlarına çağrı yapıyoruz. Buyurun, Kürt sorunu çözümü konusunda varsa bir iradenizi ortaya koyun, ortaklaşalım. Evet değerli arkadaşlar, yine bir Şubat'ta yola düşen, il il, ilçe ilçe, belde belde dolaşan, özgürlüğü örgütleyen Büyük Özgürlük Yürüyüşü'nü hepiniz izliyorsunuz. Hepinizi o yürüyüşe kulak vermeye, destek vermeye davet ediyorum. Bu yürüyüş gerçekten çok önemli bir yürüyüştür. Bu yürüyüş biraz önce açık adresini gösterdiğim sorunun çözümüne büyük katkı sunacaktır. Herkesi de bu yürüyüşü dikkatle izlemeye, bu yürüyüşte dile getirilen, özgürlük yürüyüşünde dile getirilen talepleri dikkatle izlemesi gerektiğini belirtmek istiyorum. Daha dün, önceki gün Mersin'deydik. Biz de gelen arkadaşlarımız ve milletvekili arkadaşlarımız da bilir. Orada adalet nöbetini ziyaret ettik. Mersin'de kurulan adalet nöbetini. Çok önemli.
şeyler dile getirdiler. Bu ülkede gençler ölmesin, sıvatsız evlere cenazeler gitmesin, Türk, Kürt, Arap halkları kardeştir. Bu kardeşliğe nifak sokan, bunu engelleyenleri lanetleyerek tekrar Kürt meselesinin diyalogla, müzakereyle, barışla çözülmesini istiyordu o barış anneleri. Evet, biz muhalefeti de, iktidarı da barış nöbetindeki annelerin bu sesine kulak vermeye davet ediyoruz. Sadece onlara değil, bugün cezaevlerinde yetmiş dokuz gündür bulunan siyasi tutsaklar, arkadaşlarımız, çok değerli, çok kıymetli e, canlarımız açlık grevindedir. Onlar da biraz önce açık adresini verdiğim adresi işaret ederek bu sorunun artık çözülmesi gerektiğini söylüyor. Bir kez daha açlık grevleri, adalet nöbeti ve özgürlük yürüyüşü e, şahsında ben bu ülkenin iktidarını, muhalefetini e, buralara e, gözünü açmasını, kulağını açmasına ve bu sorunun çözülmesi için bir e, çaba içerisinde olmasını e, belirtmek istiyorum. Bakın değerli arkadaşlar, iki gün sonra on beş Şubat, yani Sayın Öcalan'a dönük uluslararası komplonun yirmi beşinci yıl dönümü, çeyrek asırdır süregelen ve çözümsüzlüğün temel nedenlerinin nedenlerini bu komploda aramak lazım. Geldi, getirdiniz, getirdiler. Getirmeye gücünüz var mıydı onu da bilmiyoruz. yirmi beş yıldır tecrit altında. Ne oldu? Yani mesele çözüldü mü? Kürtler davalarından, haklarından, emekçiler, Aleviler eşit yurttaşlık haklarından vaz mı geçti? Hayır. Demek ki yirmi beş yıllık bu uluslararası komplo Türkiye'ye bir şey kazandırmadı. Aksine Türkiye'nin bütün enerjisini, ekonomisini bu uluslararası komplo çerçevesinde boşa harcadılar. Dolayısıyla bu komployu da tekrar kınadığımızı belirtmek istiyoruz. Çözümsüz bırakılan Kürt sorunu aynı, aynı zamanda çözülen bir Türkiye'dir. Kürt sorunu çözülmedikçe Türkiye uçurumun kenarında kalmaya devam edecektir. Kürt sorunu devam ettiği müddetçe emekler başını yastığa aç koyacaktır. Kürt sorunu devam ettiği müddetçe bu ırkçı vatan beka perdesiyle bu ülkeyi yönetmeye çalışanlar daha fazla haksızlık, hukuksuzluk, yolsuzluk yapmaya devam edecektir. Dolayısıyla bu sorunun çözümü hepimizin hayrınadır, hepimizin lehinedir. seksen altı milyon insanın kardeşçe barış içerisinde yaşaması için çok önemli bir fırsattır. Ve herkesi on beş Şubat komplosu vesilesiyle bir kez daha çözüme, barışa, özgürlüğe ve bu hedefte buluşmaya, tartışmaya davet ettiğimi belirtmek istiyorum.
Buradan büyük özgürlük yürüyüşçülerine de sesleniyorum. Kesinlikle otuz bir Mart'ta bu büyük özgürlük yürüyüşünü zaferle taçlandırarak onlara parti olarak en iyi cevabı vereceğiz. Değerli arkadaşlar, DEM Parti halklar için umut ama kent sabıkası olanlar için de büyük bir korkudur. Evet, bizden korksunlar. Çünkü biz o saltanat ve rant halısını altlarından öyle bir çekeceğiz ki tepe takla, tepe takla düşecekler. Yerel seçimlerde demokrasi ve özgürlükler konusunda sicili bozuk, ırkçı ve milliyetçi siyasi sabıkalara hayatları boyunca unutamayacakları bir yenilgiyi hep birlikte tattıracağız. Emin olun, bu rantçıların feleğini şaşıracağız, feleğini. Evet, değerli arkadaşlar, ön seçimle başladığımız süreci bir Nisan'da halkla birlikte belediyeleri geri almaya giderek zafere ulaştıracağız. Kürt halkının yaşadığı kentlerde yol yapmayan, su getirmeyen, çöp toplamayan, halka zulmeden A K P'li belediyelerin ampulünü söndürecek, hepsini emekli edeceğiz. Hepsini halklarımızla, emekçilerle buluşturacağız. Biz iddialıyız, biz güçlüyüz. Her zaman da öyle olduk. Hiçbir zaman yılmadık. Yerel seçimlerde ana muhalefet partisiyiz. Bütün arkadaşlarımız bilmeli ki ayak bastığımız her yer, aday çıkardığımız her yere kazanmak için gidiyoruz. Yani Meral Danış Beştaş'ı İstanbul'a öylesine boy göstermek için gö- göndermiyoruz, kazanmak için gönderiyoruz. Biz kazanmak için geliyoruz. Bunu herkes çok iyi bilsin. Bizim bunlardan tek eksiğimiz var. Evet, bizim bunlardan bir e, eksiğimiz var. O da ranttır, sermaye sopasıdır. Bunlara da bin şükür, çok şükür ki onlar bizde yok. Onlar, onlara da ihtiyacımız yok. Evet değerli halklarımız, belediyeciliği en iyi biz yaparız. Hizmeti en iyi biz yaparız. Halkın her kuruşuna en iyi biz sahip çıkarız. Bir, o yirmi beş yıllık belediyecilik e, pratiğinde benim de kısa bir deneyimim oldu. Emin olun, bizim belediyeleri, yerel yönetimleri aldığımız yerlerde yaşayan bütün halklar, bütün inanç grupları o kadar çok memnundu ki. Çünkü biz adil, eşitlikçi bir gelenekten geliyoruz.
Bizim kuruluşumuz onun üzerine kurulmuş. Yurdu olmayana yurt, yemeği olmayana yemek, yatacak yeri olmayana yatacak yer e, bulan bir gelenekten geliyoruz. Kürdün evine gidin, en önem verdiği elbiseleri, çarşafları, kabı, kacağı, tenceresi, çatalı, bıçağı bir yerde saklanılır. Niye? Bir gün misafir gelir, en iyi hizmeti sunmak için. Bu gelenekten gelen insanlar olarak tabii ki biz yerel yönetimlerde kapsayıcı olacağız, adil olacağız, eşitlikçi olacağız. Halkımızın geleceğini, rahatını, huzurunu düşüneceğiz. Ve yirmi beş yıllık belediyecilik pratiğimiz de bunu net bir şekilde ortaya koydu. Sizlere soruyorum. Duydunuz mu yirmi beş yıl içerisinde rantçılıkla, yolsuzlukla anılan tek bir belediyemizi, belediye başkanımızı? Bunun için hükümetin mülkiye müfettişlerine, Sayıştay raporlarına gere- gerek yok. Zaten bunu yapanlar bizim partimizde yerel yöneticilik yapmazlardı. Bunu muhalefet iktidar da çok iyi biliyor. Bu anlayışta inşallah önümüzdeki dönem bütün aday olduğumuz belediyeleri DEM Partisi ile, DEM Partisi'nin yerel yönetimler anlayışıyla inşallah buluşturacağız. Değerli halkımız, son olarak halkın gerçek temsilcileri olarak başlattığımız Büyük Özgürlük Yürüyüşü'nü otuz bir Mart zaferiyle taçlandıracağız. Bu ülkenin en temel sorunlarına karşı büyük mücadele edeceğiz, büyük örgütleneceğiz, büyük direneceğiz ve büyük kazanacağız diyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Başarılar diliyorum.
Değerli arkadaşlar, e,